Selam oyun severler, oyuncuların kurtarıcı meleği haline gelmiş Xbox Game Pass'ten bahsedeceğiz ve onun bazı oyunlarına değineceğiz. Almalı mıyız? Alırsak ne gibi avantajları var? Bunlardan bahsedeceğiz. Ayrıca eTail nokta com nokta tr olarak Xbox Game Pass satışımızda bulunmaktadır ve diğer ürünlerimizde olduğu gibi güvenli ve uygun alışveriş garantisiyle sahip olabilirsiniz. Satın almanız ve incelemeniz için gerekli linkleri açıklama kısmına bıraktım. Xbox Game Pass Windows on, on bir, Xbox Series X, S ve One serilerinde kullanılabilen bir oyun kütüphanesi sunuyor. Yüzden fazla oyuna sadece cüzi miktarlarda aylık ödeme ile sahip oluyorsunuz. Ayrıca ödeme yaptığınız sürece bu oyunlar değişmeden sürekli kütüphanenizde kalıyor ve ilerlemeleriniz kayıt ediliyor. Çok güzel bir yönü daha var, o da Xbox Cloud Gaming. Neden güzel bir yön? Çünkü bu yöntem ile internet gücünü kullanarak oyunları Android ve iOS cihazlarda oynayabiliyoruz ama şu an için ülkemizde kullanılmıyor. Umarım en kısa sürede bu özelliğe de kavuşur ve sistem gereksinimleri fark etmeksizin sorunsuz oyun oynayabiliriz. Xbox Game Pass almalı mıyız sorusuna en güzel cevap ne kadar fazla oyun oynuyorsunuz? Her oyunu oynamak sizin için önemli mi sorusuna verilecek cevapla neredeyse eşdeğer dostlar. Ne demek istiyorum? Şimdi siz sadece birkaç seri oyun haricinde diğer oyunlara çok bulaşmayan bir oyuncusunuz. O zaman bir kütüphanede yüzlerce oyunun olması size bir şey ifade etmiyor demektir. Oynadığınız birkaç oyunun parasını öder, öyle oynarsınız. Yıllarca bir sisteme abone olmak zorunda kalmazsınız. Ama farklı türlerde oyunları oynamayı seviyorsanız, yeni çıkan birçok oyunu canınız çekiyorsa hem cebinizin selameti hem de gözünüzün doyması için Xbox Game Pass tam size göre. Çünkü şu an için yüzden fazla oyunun bulunduğu yüksek kaliteli kütüphanesi online multiplayer single oyunlarla dolup taşmaya devam ediyor. Sürekli olarak yenileri de ekleniyor dostlar. Yani elbet atılabilecek yeni bir macera, yeni bir eğlence bulabilirsiniz. Xbox Game Pass aldıktan sonra Electronic Arts veya Ubisoft gibi markaların oyunlarını indirirken maalesef kendi launcherlarını da yüklemeniz gerekiyor. Bence sistemin şimdilik en büyük eksisi bu. Ayrıca aldığınız paketin özelliğine göre satın alımdan hemen sonra oyunları indirip oynayabilirsiniz. Xbox Game Pass kütüphanesindeki oyunların bazılarına hemen göz atalım. Şayet hepsine bakmak istersek işler bayağı uzar gider. Mesela Forza serileri ve yeni çıkacak oyunları, Need for Speed Heat, A Plague Tale, House Flipper, The Elder Scrolls gibi hikayeli oyunların yanı sıra Sea of Thieves, Back four Blood, Mortal Kombat on bir gibi çok oyunculu ve online oyunlar da var. Hatta Valorant, Legend of Runeterra, League of Legends gibi Riot Games efsaneleri bile Xbox Game Pass avantajıyla oynanabiliyor. Son döneme damga vuran Rick and Morty yapımcılarının oyunu High on Life bile Xbox Game Pass kütüphanesinde mevcut. Kütüphaneye eklenecek oyunlardan da bahsedelim. Mesela Monster Hunter Rise, Atomic Heart, Wo Long Fallen Dynasty gibi önemli ve bütçeli oyunlar da gelecek. Yani bu sadece benim önemli gördüğüm oyunlar dostlar. Gerçekten çok uzun bir liste var. Neredeyse oyunların birçoğu artık çıkar çıkmaz Xbox Game Pass sistemine dahil oluyor. Bir oyun tutkunuysanız, sektörden geri kalamam diyorsanız eTail nokta com nokta tr'den uygun bir Xbox Game Pass üyeliği satın alıp sizin de bu ekosisteme katılmamanız için hiçbir sebep yok. Linkler açıklama kısmında. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.